15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10,
Bırak alma. Evet evet. Harikasın. Aynur sıradaki kim?
8,
Al al.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ha ha.
19. Hata çıkış.
Aynur biraz takımı geri çeksene. Çek geriye. Bir geri.
19, 18, 17, 16, 15,
Şuraya şuraya bak bak. Buraya gel buraya. Adana buraya gel. Çekemiyorum hepinizi. Aferin sana. Alma alma. Alma.
19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 9, 5, 4, 3, 2, 1.
Alma bunu da çıkarsın. Aynur. Aynur. Alma bu da çıksın. Alma.
19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9,
Çok güvendikleri 5 numaraları bu. Yazık oynamadan çıkacak bu da.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Aynur ya. Ne yaptın bunu aldın? Sen saçmalıyorsun. Allah'ını yapıyorsun biliyor musun? Aslında götümüze bir kazık girse ne kadar mutlu olurum. Ha. Ne oldu şimdi bak bakayım.
15, 14, 13,
Ha.
Hadi kızım, hadi kızım.
9, 8, 7, 6,
Aferin fıstık. Aferin.
Kötüm yok kötüm.
Al al. Al bunu al.
İçeride böyle. İçeride böyle.
Aferin sana tosunum. Denize gideceksiniz. Alma, savunma yap güzel kızım.
19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
En iyini en kötünü verin. Alıyor alıyor.
Al al.
Nasıl sevindi aldığında. Şimdi bunu iyi izle. Bunu iyi izle. İşte bu benim.
Ali Çarpı. Kazandı.
Ele mi çarptı? E, elenmedi mi? Elenmiyor.
Tamam ya. Tamam. Ya bir sus ya.
İyi ya.
Biz milletin moralini bozma şeyini de.
19, 18, 17, 16.
Denize gidecek mi la? Almasın, yorsun onu ya.
Almayacak. Kızlar almıyor aşkım ya.
İyi.
19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
Sena! Adım at ebele yaklaştı mı? Yaklaştı mı adım at ebele?
Elleme iyi.
Sena!
2, 3, 4, 5,
Yakında bu!
Elleme çocuğu.
6, 7.
Kızın önünde şurada oynuyor. Niye oraya şey yaptın? Gel gel bana.